Başlığı gördünüz, geldiniz, hoş geldiniz. Nasılsınız bugün? Ben biraz okulum hakkında konuşayım, birazcık sızlanayım istiyorum hazır dönem bitmişken. Dedim ki bunu niye kamera karşısında yapmıyorum? Kanalımı bu videoyla bulduysanız arada böyle videolar çekiyorum. İşte Orta Doğu Teknik Üniversitesi, kendi bölümüm ve genel olarak hayatımı paylaşıyorum. Eğer üniversite tercih listenize ODTÜ'yü yazmayı düşünüyorsanız ya da yeni kazandıysanız hazırlıkla ilgili de bir video yapmıştım geçen senenin sonunda. Bu videodan sonra kartlardan ulaşabilirsiniz. Kendimi tanıtayım. İsmim Doruk. ODTÜ Endüstri Mühendisliği'nde okuyorum. Harf notları sonunda açıklandı. O yüzden gururla ikinci sınıfım diyebilirim. Şimdi bu videoyu yapmak istememin sebebi aslında ben tercih yaparken iki sene önce bu tarz bir video hiç bulamamıştım. Genelde böyle videoları mezunlar çekiyor. Okuyan insanlar çekmiyor. Bu videoda gidip iş olanaklarından ya da işte ne bileyim endüstri mühendisliğinin görev tanımından bahsetmeyeceğim. Onun için çok daha kapsamlı videolar bulabilirsiniz benim söyleyeceklerimden. Onun yerine işte bölümde bir senesini tamamlamış birinin ağzından duyun abi. Ben bir senede ne yaptım? İşte sınavlara falan nasıl çalıştım? Nasıl çalışamadım? Hazırlıktan sonra bölüme alışma süreci nasıl geçti? Ne bileyim gelecek senenin birinci sınıflarına ne aktarabilirim? Kanalımda bulabileceğiniz birçok videonun aksine biraz daha düzenli olacak bu. Çünkü konuşmak istediğim şeylerle ilgili notlar çıkardım. Arada bakıyor olacağım. Elbette ki öznel bir video. Hani bölümde bazı insanların farklı hisleri olduğunu biliyorum. Çevremde de var öyle insanlar ama dersler açısından bakıldığı zaman birçok mühendislik bölümünün fikirlerini ve <laughs> işte kaygılarını paylaştığımı düşünüyorum. Çünkü ilk sene zaten herkes havuz dersleri alıyor. Şimdi danışman hocanız var bir tane, tamam mı? Size senenin başında atanıyor ve hani ilgili olanlar zaten mail atarlar ders seçim zamanı gelmeden. Ofis saatlerim işte şu şu şudur. Gelin bir tanışalım, dersler hakkında konuşalım gibisinden. Danışmanınız sizin ODTÜ'deki akademik hayatınızda yaptığınız her şeyden sorumlu. Yani hani bir ders mi alacaksınız, ona gidiyorsunuz. Dersi droplayacak mısınız? Yine onun onaylaması gerekiyor. Ya da bir seçmeli mi alacaksınız? Seçmeli dersi veren koordinatöre mail atıyorsunuz. O maili danışmanınıza da atmanız gerekiyor. Onu görmeli ve onaylamalı. Bazı arkadaşlarım dertleşmek için bile gidiyormuş ofislerine bazen. Süper döneme başladık. Şimdi ders seçiminden bahsetmeyeceğim. Zaten birinci sınıfların eklemesi gereken ders olmuyor. Hepsi seçili geliyor. Bir tek İngilizce eklemeniz gerekiyor. Onu da birazdan konuşacağız. Bana çok komik gelen bir şey var. O yüzden burada girdi yapmak istiyorum. Şimdi tüm fakültenin aldığı derslerde section'lara ayrılıyorsunuz. İşte bir section elli kişilik mesela ve size ayırıyorlar. Bu ayırma kriteri de soyadınıza göre. O yüzden başka bölümleri bırakın, kendi bölümünüzden bile herkesle denk gelmiyorsunuz okurken. Gerçekten benim soyadım Türkmen hani ve ben genelde açılan son section'da oluyorum ve bütün arkadaşlarımın, bütün tanıdıklarımın soyadları da işte Yılmaz, ne bileyim Şentürk falan. Konudan çok uzaklaştım. Güz dönemindeki dersleri, sınavları falan konuşalım. Sonra ikinci döneme geçeceğim. A K A uzaktan eğitim dönemi. Physics yüz beş, General Physics diye geçiyor. Aslında mekanik görüyorsunuz. Lisenin birazcık devamı gibi. Yani Newton yasaları, momentum korunumu, işte rotational kinetic energy, dönme kinetik enerjisi falan. dört kredilik ders ve curve var. Curve de şöyle, çan eğrisi de deniyor. Bu e, notların ya da sınav notlarının işte ortalaması değil de ortalamayı görüyorlar hocalar, koordinatörler. Sonra diyorlar ki Bir karar veriyorlar. Ona benzer, o ortalamaya benzer bir puanla D D diyelim diyorlar. D D de son geçme notu olduğu için D D altı alan kalıyor gibi. Bu kalabalık derslerde, herkesin aldığı derslerde insanların sınıfı geçebilmelerine yardımcı olmak için var. Fiziğin labları var. Yine soyadınıza göre ayrılıyorsunuz. Benim cuma sabahı sekiz kırktı. Yer çekimini falan kanıtlamanızı istiyorlar aslında. Böyle söylediğim zaman saçma geldiğiniz farkındayım ama zaten önceden test edilmiş bir veri var değil mi? Yani dokuz nokta sekiz metre bölü saniye kare mesela. Siz de o günkü deneyin ekipmanlarıyla bir ölçüm yapıyorsunuz. İşte ne bileyim, bunu eğik düzlemde yapabilirsiniz. Eğer momentum, enerji kaybını hesaplayacaksınız, o projectile'ları çarpışa, çarpıştırabilirsiniz ve buradan veriler elde ediyorsunuz. Buradan da bir grafik oluşturmanızı istiyor. İşte zamana göre olabilir, ne bileyim ivmenin işte şeye göre, mesafeye göre değişimi olabilir. Birazcık angarya işler. Zaten genelde en çok puanı da oradan kaybedersiniz. Bir de lab kitabınız var. Orada işte deneyle ilgili yorum yapmanızı istiyor. O lab kitabını ve işte kendi grafiğinizi asistana teslim ediyorsunuz. Lab bitiyor. Lablar iki haftada bir oluyor. Bir sonraki laba geldiğiniz zaman önceki labın notu belli olmuş oluyor ve önceki labın konusuyla bu haftaki labın konusundan bir quiz oluyorsunuz ders başlamadan. Hazırlıklı olmak iyi. Ben işte sekiz kırkta sabah koşarak <laughs> laba yetişmeye çalışırken okumaya çalışıyordum o haftanın konusunu. Mantıklı olmuyordu. Siz öyle yapmayın. Bir gün önceden okusanız mükemmel. Yoklamada ekstra puan getiriyor diye hatırlıyorum. Hocanızdan verim almadığınızı hissediyorsanız bile gelip yoklamaya imza atmak iyi yani. Tabii ki günü gününe çalışmak güzel falan da ben en azından hani midtermler için bir hafta oturup fizik kasıyordum. İşte zaten çıkmışları alıyorsunuz. Önceki senelerin sorularını alıyorsunuz. Benzer soruyorlar ve kağıda da her bir şeyi yazmanızı istiyorlar. Gidişattan puan verebilmek için. Kimya yüz yedi. Bu da General Chemistry. İşte mol, tepkimeler, hız, denge. Liseye bayağı yakın. Bu da dört kredilik ve yine curve var. Kimyaya düzgün çalışmamıştım ilk midterm zamanında ve curve altı geldi. Öbür sınavlarda biraz daha kasmam gerekti. Daha çok çaba harcamam gerekti. Kolay ama. Şimdi dönüp baktığım zaman en azından hani fizikten daha kolay olduğundan eminim. Kimyanın da labı var. Önlüksüz ve gözlüksüz gitmeyin. Asistanlar size bağıracaktır. E, pantolonlarınız da bileklerinizi kapatıyor olsun. Bir hafta fizik labı varsa bir sonraki hafta kimya labı oluyor. Orada da yine deney yapıyorsunuz. İşte çözünürlüğü ölçüyorsunuz. Tepkimenin hızını ölçüyorsunuz. Bu yaptığınız ölçümlerin hepsini de dersten sonra çok büyük ihtimalle kimya kantinine gidersiniz ve rapora dökersiniz. Sonra da teslim edersiniz. Labların önlerinde kutular oluyor böyle her bölüm için ayrı, oraya bırakıyorsunuz. Mat yüz on dokuz, kalkülüs dersi, işte fonksiyonlar, limit, türev, integral, hacim hesaplama. Biraz daha teorem ağırlıklı galiba. En basitinden mesela limit t sıfıra giderken sin t bölü t birdir. Eşit, buna eşittir ve hani bunu ezber olarak e, sorularda direkt kullanırsınız lisedeyken. Gerçi bir kısmınız türev integral görmedi galiba. Ya sonuç olarak bunu anlatan bir teorem var. Öyle ezbere iş yapamıyorsun. Birim çember çizeceksin, kosinüsünü hesaplayacaksın ve hani oradaki t'nin limitinin neden bir olduğunu kanıtlaman gerekiyor. Öğrenip anlaman gerekiyor. O şekilde kullanman gerekiyor. Biraz daha hayal etmeni istiyor. O kesişim noktalarını, grafikleri falan filan ama çok aman aman yeni bir konsept yok yani. Ben hazırlıkta bir sene ara vermeme rağmen o kadar zorlanmadım yüz on dokuzda. beş kredi ortalamanızı mahvedebilir. Benim finalim bayağı düşüktü ama midtermlerim iyiydi. B A verdim galiba. Yoklama normalde yok ama bazen var. Hocanız ne kadar Bunu nasıl kibar söyleyebilirim? Hocanız ne kadar prensip sahibi ise dersin işleyişi de birazcık değişiyor. Zaten kocaman amfilerde işliyorsunuz. Herkes aldığı için kalkülüsü. Recitation saatleri var. Normal ders, lecture saatlerinden ayrı olarak soru çözümü, etüt gibi başka bir hoca geliyor. Başka bir öğretim görevlisi neyse geliyor ve tahtada işte örnek sorular çözüyor. Bana kalırsa lecture'lardan çok daha faydalı yani. Gerçekten pratik bir şeyler yapmamızı <laughs> sağlıyor çünkü. Recitation'larda quiz oluyorsunuz. O da notu birazcık etkiliyor. İngilizce yüz bir tüm bölümlerin ilk dönem aldığı İngilizce dersi. Hazırlıktan sonra böyle bir akademik writing, akademik metin nasıl yazılır onu öğretiyorlar. Tam olarak öğretmiyorlar da bir giriş yapıyorlar. Nasıl diğer kitaplardan, basılı yayınlardan alıntı yapılır, onların kuralları, mantıklı bir paragraf oluşturabilme. Ben bu hafta o çok işime yaradı. Hazırlıktaki prof, proficiency, İngilizce yeterlilik sınavından seksen beş üstü aldığınız zaman A A ile muaf oluyorsunuz. Bunu yapmaya çalışın kesinlikle. dört kredilik bir ders. İlk dönem katalog olan tek ders işte doksan üstü A A oluyor gibi. Ona bakabilirsiniz zaten. Seçmeniz gereken tek ders, diğer dersler seçili geliyor demiştim. Ders programınıza uygun olan section'ı almanız lazım. Ama hani öyle bir şey ki mesela bir önceki dersten çıkıp sen havacılıktaki e, İngilizce section'da yetişebilecek misin? Ya da yani gidip sekiz kırka alma mesela İngilizce dersini. Soğuk havada sabah sabah kimsenin İngilizce <laughs> işleyesi gelmiyor. Ceng iki yüz yirmi dokuz C programlama dersi. Elektronik mühendisleri ve endüstri iki yüz yirmi dokuz alıyor. Diğer mühendislikler iki yüz otuz alıyor diye biliyorum. iki yüz otuz C programlamaya giriş diye geçiyor. Biraz daha az konu var işte. Pointerları falan işlemiyorlar. iki yüz yirmi dokuzu anlayarak geçmek çok zor bir şey. Genelde herkes D D ile geçiriyorlar bir daha almak zorunda kalmasınlar diye. dört kredilik. Pratik yapmak lazım. E, lecture'larda yani ders anlatma saatleri de çok teorik geçiyor. Bizim hoca tahtaya çıkıp kodu yazıyordu yani ama ben onu nasıl kullanacağımı bilmezsem hani bir yerden sonra derse gitmemeye başladım zaten. <laughs> Onu birçok derse yaptım da yani siz gidin, derslere gidin. I S yüz diye bir ders var. Introduction to Information Technologies and Applications. Ofis uygulamaları, klavye kısa yolları, ne bileyim bilgisayar ögelerini tanımlama, işte speaker ne işe yarar, klavye ne işe yarar, dosya uzantıları falan. Bizim dönemde hazırlığın sonunda bir sınav vardı. Ona girip muaf olabiliyordunuz ki bunu yapın zaten. Kredisiz bir ders. Eğer muaf olmazsanız işte her hafta online ödevler oluyor diye biliyorum. O H S yüz bir diye bir ders var. İşte iş güvenliği dersi falan. Bundan muafiyet gibi bir olayı yok. Kredisiz bir ders. Online olarak işte quiz çözüyorsunuz, puan topluyorsunuz. Yeterli puanı toplayan final sınavına giriyor yine online olarak ve geçiyorsunuz. Okulda genelde derslere kodlarıyla hitap edilir. Hele ki herkesin aldığı derslerse işte yüz beş fizik, yüz yedi kimya, yüz on dokuz kalkülüs, iki yüz yirmi dokuz C. Şimdi siz ODTÜ'lü insanlarsınız. Zaten zekisiniz. Gidip araştırmanızı yaparsınız. Teker teker tüm syllabusların üzerinden geçmeyeceğim ama birkaç bir şey söyleyeceğim. Syllabus dediğimiz şey ders programı gibi bir şey. İşte haftalara göre konuları böler, midterm tarihlerini verir, bu dersi kimlerin verdiğini verir, not dağılımını verir. Syllabus'un ama her an değişebileceğini göz önünde bulundurmanız gerekiyor. Dolayısıyla dersin web sitelerini de takip etmek lazım. Maillerinize de zaten sürekli bakıyor olmanız lazım. Sınavlar mesela. Sınav haftası diye bir şey olmuyor. Sınav ayı oluyor. Yani en azından ben öyle deneyimledim. Her hafta işte mesela bir hafta yüz on dokuzsa öbür hafta yüz beş ve sonra tekrar. Bu hem güzel hem kötü bir şey. Hiçbir zaman tam anlamıyla boş vaktiniz olmuyor. Yani kalkülüse girdikten sonra bir sonraki hafta öbür sınava çalışmak zorundasınız ve bu sürekli bir döngü.
Birinci midtermler bittiği zaman bir haftalık bir boşluğunuz olur. Sonrasında ikinci sınav ayınız başlar. Genelde cumartesi olur bu kalabalık derslerin sınavları. İşte kimyadır, kalkülüstür falan. Sınavdan çıkılır, akşamında bir devrim yapılır ya da hava soğuksa bir merkez çarşıya gidilir. Ertesi gün kalkarsınız, kahvenizi hazırlarsınız ve o haftanın konularını öğrenmeye kütüphaneye doğru yola çıkarsınız. Ve ben hep böyle gördüm etrafımdan. <laughs> Finaller ama bir ya da iki haftaya sıkıştırılır. Benim ilk dönemki sefalet final haftamı görmek isterseniz vloglamıştım. Videodan sonra kartlardan ulaşabilirsiniz. Sınav haftalarında kütüphanede yer bulamazsınız. Çünkü insanlar eşyalarını orada bırakıp üç saatlik sigara molası verirler. Böyle bir şey olduğu zaman bakın orada yarım saat içinde gelmiyorsa eşyaları kenara koyun, oturun. Hiç kimse bir şey diyemez size. Yurtta kalıyorsanız tabii Ç S'ler kalabalık olur. Bölümün endüstrinin içinde de çalışma salonları var. Güya sadece bölüm öğrencilerine açık ama insanlar <laughs> arkadaşlarını da getiriyorlar. Fena bir çalışma ortamı değil. Kaç tane iki yüz yirmi dokuz ödevi için arka bahçede arkadaşlarımla kafa patlattık, ben unuttum. Sunshine, Kocatepe, işte arka bahçede zorda kalırsanız ders çalışabileceğiniz kafeler. Tabii biraz daha gürültülü oluyorlar. Hazırlık sonrası bölüme alışmak zor. Çünkü beyniniz bir senedir derin bir uykuda, yeniden onu çalıştırmanız gerekiyor. Ben hani bir sene ara vereyim dedim, çalışmayayım dedim, düşünmek zorunda kalmayayım dedim, topluluklara katılayım dedim. Topluluk demişken üzgünüm ama birkaç tanesini bırakmanız gerekebilir. Çünkü bir etkinlik olduğu zaman ya da bir etkinlik düzenleyeceğiniz zaman orada hani bir görev alıyorsunuz. Sürekli aklınızı meşgul ediyor. Yani sorumluluk bilincinize göre diyelim aslında. İki şeyi aynı anda götürmek zor ama çünkü hani önceliklerimizi yeniden belirlememiz gerekiyor. Topluluktan topluluğa değişir tabii ki. Bilerek burada isim vermiyorum ama daha böyle bir arkadaş grubu gibi bir şeyse, çok ciddi değilse, hobi ağırlıklıysa okey. Ama teknik topluluklar, bazı kariyer toplulukları, sürekli toplanan topluluklar, işte tiyatro topluluğu mesela yorar. Bir şekilde dönem bitti. Tebrik ederim. Ara tatil geldi geçti. Benim on gündü bu sene. Bahar döneminde bomba gibi başlıyoruz. Abi ortalamamı yükselteceğim. Her derse gideceğim abi. Geçen dönemki gibi olmayacak. O zaman bakalım hangi dersleri <laughs> alıyormuşuz. Physics yüz altı var. yüz beş mekanikte, yüz altıda elektromanyetizma. Yani elektrik kuvvetten tutun magnetic induction'a kadar. Çok fazla constant, sabit var. Yani formül özürlüyseniz bayağı işiniz var benim gibi. dört kredilik bir ders ve curve var. Yine labları var iki haftada bir. Aynı mantık. Yani orada işte ivme ölçüyordunuz. Burada voltaj ölçüyorsunuz. Mat yüz yirmi geliyor sırada. yüz on dokuzdan sonra şimdi yüz yirmide de çok değişkenli fonksiyonların türevi, limiti, integrali falan. Lisede hiç görmediğiniz şeyler var. Yani işte çifte integral, ne bileyim line integral, Taylor serileri, vektör alanları falan. beş kredi yüz on dokuz gibi ve çok sıkıcı başlıyor. Ben vektörleri öğrenmeye çalışırken kendimi öldürmek istiyordum ama integrallere geldiğiniz zaman çat çat yapıştır geç. Lanet olası linear algebra dersi mat iki yüz altmış. Gerçekten bu konuda konuşmak istemiyorum. Yani üç kredilik bir ders ama ikinci sınıf derslerinizi bağlıyor ve <laughs> geçmek bence çok zor. Ben şansa bala geçtim ama. Yine elektrik elektronikle ortak ders. Hani dersin konularından bahsedebilirim ama <laughs> hiçbir fikrim yok yani. Biz ne öğrendik abi? Ne yaptık biz bu derste? Çok fazla yeni kavram var ve kafa karıştırıyor. Yani kalkülüs cebirden on milyon kat daha kolay bir ders. Benim kabusumdu cebir. Yani linear algebra neyse.
Hani on gün önce notlar açıklandı ve artık bir daha almak zorunda olmadığım için şükrediyorum. M E yüz beş var. Çizim dersi, teknik çizim, bilgisayar destekli teknik çizim dersi, üç kredilik bir ders ve esnek katalog diye bir şey uyguluyorlar. Yani seksen sekiz ile de bazen A A gelebiliyor. N X gösteriyorlar. Siemens N X programı. Her hafta ödev var o hafta işlenen konulardan. Bazen quiz oluyorsunuz. İşte iki D Sketch'ten üç D modellemeye kadar bir sürü şey var. Drafting'e falan da giriyorlar. Bayağı program öğrenme dersi. Bir batarya değişiminden sonra geri geldim. İngilizce yüz iki. İngilizce yüz ikiden muaf olamıyorsunuz. Yani çok denedim, çok uğraştım, çok sordum, soruşturdum ama muaf olmak mümkün değil. dört kredilik bir ders ve katalog. Güzem'deki İngilizce dersinin devamı. Burada bayağı essay yazıyorsunuz artık uzun uzun ve standartlar birazcık yüksek cohesiveness açısından. Yani yazdığın şeyi ne kadar iyi anladın, işte kelime dağarcığın ne kadar zengin, birazcık onlara da bakıyorlar. Presentation dersi değil ama arada sunum munum da yaptırıyorlar birkaç tane ödev niyetine. E E yüz iki ilk bölüm dersiniz, intro dersi, oryantasyon dersi, giriş dersi diye de geçiyor. iki kredicik etkisi var ortalamanıza. Slaytlar var, dümdüz okuyup geçiyorsunuz yani. Online eğitim yokken de bu şekildeydi bu. Endüstri mühendisliğinin tarihi, bazı diğer disiplinlerle ilişkisi, işte production metodların nasıl hangileri olduğu ve bunların ayrımı, ne bileyim ürünlerin manufacture aşamasından geçtikten sonra nerelere uğrayarak tüketiciye ulaştıkları, dağıtıma çıkma durumları. Aklımda kalanlar bunlar. Bunları da çok detaylı işlemiyoruz zaten. İleride bu saydığım hepsinin ayrı birer ders olacağını seziyorum. Biraz ezber, yalan olmasın ama o ezber kısımlardan kurtulduğunuz zaman benim bazı yerlerde hoşuma bile gitti. Yani şey enteresan mesela. İnsanların yaşadıkları coğrafyalardan ve geçtikleri tarihsel dönemlerden etkilenerek tüketim alışkanlıkları oluşturmaları ya da değiştirmeleri ve kurulan şirketlerin de buna uygun metodlar geliştirmesi gerekmesi ve bunun bu şekilde devam etmesi mesela. Ders sizin elinizden tutup her şeyi anlatmıyor ama grup ödevleri var ki ben de sevmiyorum grup ödevlerini, okey, ama o orada verdikleri paperları yazabilmek için okumanız gereken, araştırmanız gereken bir sürü konu, bir sürü makale falan var. Bazı yerlerde ben böyle bir aydınlanma yaşadım. Wow dedim ya, ne kadar geniş bir şeymiş bölümüm. <laughs> Lanet ederek bu dersi verenler de var ama birazcık daha iyimser yaklaşırsanız aslında lisans hayatınızda ve profesyonel hayatınızda kullanacağınız tekniklerin ufak ufak temellerini attığınızı görüyorsunuz. Yani dediğim gibi bazı yerlerde ben benim hoşuma gitti bayağı. <laughs> Bir de İngilizce dersi falan hikaye, ben bu dersle akademik paper yazmayı öğrendim. Bitti. Bu kadar. Bahar dersleri bundan ibaret. Aklıma gelen birkaç bir şey diyeceğim online eğitime geçmeden önce. Bölüm gruplarında ukalalık yapmayın. Bak senenin başında grupta çok boş yapıldığıyla alakalı insanlar şikayet ediyordu. Hani hocam bunu başka yere yazabilir misiniz? Grubu meşgul etmeyin gibisinden. Haklı olarak bu arada şikayet etmekte çok haklılardı. Sonra hazırlığa atlayan birkaç arkadaş hazırlıkta yapılması gereken bu boşları yapabilmek adına başka bir grup açtılar. Eğer bu videoya denk gelirlerse selamlar. Notlarınızı paylaşın. Herkesle değil ama en azından arkadaşlarınızla paylaşın. O defterlerinizde özel bir şey yok. Ben gidip onu para vererek kırtasiyeden de alabilirim zaten. Yardım isteyin genel olarak. Yani dersi nerede onaylatacağım? İngilizce dersini hangi hocadan alayım? Ya da eğitimden yüksel projeye on dakikada gidebilir miyim? Bu arada gidemezsiniz. Yürüyerek imkanı yok. Derslere gitmeye çalışın ya. Yani ben bir yerden sonra dediğim gibi her şeyi saldım. Yoklamada pek umurumda olmadı ve hani bir şekilde toparlayabiliyorsunuz. Ama şimdi o derse gitmediğiniz zaman o hafta işlenen haberiniz olmuyor. Sonraki hafta önceki haftanın haberiniz olmadığı için neyse ya gitmeyeyim diyorsunuz.
Sonra bir sonraki haftada yine aynı şey oluyor. Yani üç hafta çöpe gitti, anladınız mı? Sonra son hafta hepsine çalışmanız gerekiyor. Ders kitaplarından falan bahsedelim. Eğer bizim dönemdeki gibi devam edecek olursa almanız gereken tek kitap fizik kitabı. O da zorunlu değil. Ama hani o kitabın içinden yayıncının web sitesinde kullanabileceğiniz bir kod çıkıyor. Ona giriyorsunuz ve online olarak her hafta ödev yapıyorsunuz. Ortalamaya üç puan katkısı var. Neden böyle yapıyorlar bilmiyorum. Sen devlet okulusun ve bayağı pahalı o kitaplar. Ya işte yüz on dokuz için ya da kimya için de ya slide var işte ya da hoca not aldırıyor. Hiçbiri olmazsa gidip kırtasiyeden satın alırsınız. Çıkmışları da aynı şekilde alacaksınız. Kimya çıkmışlarını almayın bu arada, vakit kaybı. iki yüz yirmi dokuz ve N X içinse tek yardımcınız Google. <laughs> Haksızlık etmeyeyim şimdi. N X için ikinci dönem video yüklediler ama e, iki yüz yirmi dokuz için öğrenebilmek istiyorsanız bayağı bir çaba harcamanız lazım. Bilgisayar soran insanlar gördüm yorumlarda. İşte yeni bir bilgisayara ihtiyacım var mı falan gibisinden. Ben iki bin on üçün sonunda aldığım laptopumu kullanıyorum hala. Ne bileyim, kodlamada ya da modellemede şu an için ısınma, kasma falan çok büyük bir şey görmedim. Tabii programın birazcık optimizasyonuna göre de değişiyor. Bu videoyu editlerken mesela daha çok kasacak bilgisayarım. Size belli bir fiyat segmenti veremem. Piyasayı takip etmiyorum. Ama tabii beni birkaç sene götürsün diyorsanız iyi bir şey almanız mantıklı olur. Microsoft bana sponsor ol. Bununla birlikte artık online eğitimden bahsedebilirim. Az önce hocaları değerlendirme formu gelmiş. Şimdi yaktım çıranızı. <clears throat> Şimdi videolarda bu salgının ismini kullanmamaya çalışıyorum. Çünkü kullandığım zaman YouTube videoma reklam <laughs> koymamı engelliyor. Ne olduğunu bilirsin sen virüsü yüzünden okullar iki hafta tatil oluyor. on üç Mart'ta galiba. Herkes işte tam evine dönüyor falan filan. Benim o hafta sonu fizik sınavım vardı. O iptal oluyor. Sonra işte okulların açılmayacağını öğrendik. Ben hala yurttayım. Bir ay oldu bu arada İstanbul'a döneli ama konumuz bu değil. Eğer e, online eğitim struggle'larımı merak ediyorsanız daha muzip bir dille <laughs> başka videolar çekmiştim. Kanalda bulabilirsiniz. Şimdi benim herhangi bir online dersim olmadı. Slide yükleyen vardı. İşte fizikçiler forum açtı. İngilizce hocası sürekli WhatsApp'tan yazıyordu. Sınavları hani bitirebilmek, sınavları atlatabilmek adına işte iki midterm ve final olanlar iki sınava düştü. Notların ağırlıkları falan değişti. Karantina ilan edildiği zaman çalışmaya başlayan arkadaşlarım sınav zamanı geldiği zaman her şeyi unuttu. Fizik labları yarım yamalaktı. yüz yirminin sınavlarının resmiliği pek belli değil. Yani <laughs> ortalama doksan geldi. <laughs> Ki sınav yüz yirmi üzerinden de ama yine de böyle bir şey mümkün değil. Burada oturup sonsuza kadar şikayet edebilirim. Sonra da çok büyük ihtimalle yüzüncü yıl evlerine düşerim ama yapmak istediğim bu değil. Yapmak istediğim şey hani sonraki dönemlerde de online olursa ne yapılabilir? yüzüncü yıl evleri dediğim bu arada bir Facebook grubu. Ee, okulumuzun A dört kapısından çıktığınız zaman bir tane yüzüncü yıl işçi blokları mahallesine açılıyor ve orada da hani genelde ODTÜ'lü öğrenciler falan çıkıyor. Bu Facebook grubunda da mahalle sakinleri ve hani ODTÜ'lüler var. Girdi yapmış olayım. Yok henüz bir şey demedi ama yeni gelecek arkadaşlara bayağı üzülüyorum. Ben bu sene girenlere de çok üzüldüm. <laughs> Şenlik iptal oldu. Kendime de üzülüyorum. Bu okul bu şekilde bitmez. Ben <laughs> bitiremem. Bütün bu saatlerdir konuştuğum derslerin hepsinin online olduğunu düşünün. Yani benim buradaki derdim aa notum düşük geldi, ortalamam düştü gibi bir şey değil.
Konuları öğrenmiyorum ki. Sıra bölüm derslerine gelince ne olacak mesela? Fiziksel olarak bir tane proje yapmadan <laughs> C E O mu olacağım? Evet, bu videoyu bitirmenin vakti gelmiş. Umarım biraz yardımcı olabilmişimdir. Gelin yani, okul mükemmel. Hani ODTÜ'ye istediğim kadar bok atayım ama yine de okuluma gerçekten aşığım. Biraz daha akıl sağlığımı test ederlerse o değişebilir. Kendinize iyi bakın. Sorularınız varsa yorum kısmına bakıyor ve onları cevaplıyor olacağım. Bana ulaşmak isterseniz de sosyal medya linklerim açıklama kısmında. Böyle daha çok video için like'a basıyoruz. Sonra da kaçırmamak için abone oluyoruz, tamam mı? Hadi bay bay.